Yepyeni bir TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölümü üç gün önce atmıştım ve arkadaşlar yetmiş dört bin like olmuş ve sekiz yüz yirmi altı bin izlenmiş üç günde. La bir milyona üç günde gidiyoruz. TikTok videosuna vermiş olduğunuz destekten dolayı gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya elli bin like atın, yeni bölümü çok çok erken gelecek, buna emin olabilirsiniz. Zaten diğer serilerde bir ton masraf ediyordum. Masrafsız izlenen bir seri, mükemmel ya. Oh, rahat ettim. Videoları Azaad Nebu kanalından ve Tik Tok Gaming kanalından izleyeceksiniz. Açıklama kısmında linkleri var, ulaşabilirsiniz oradan. Bu arada da tam bir milyon üç yüz bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Abone olmayanlar abone olursa gerçekten sevinirim. İlerliyoruz güzel güzel. İlk olarak Azad Nebu'dan izliyoruz. Abone ol, like at eşittir Leon çıkar demiş her zamanki gibi. Acaba doğru mu? Evet, Max var.
Selamun aleyküm.
Ya yine birileri çıkacak değil mi yukarıdan? Ne çıkacak? Aa, hepsini geçti. Ha, ters köşe oldum vallahi. Aa, ulan şanslı Carl.
Türkler ölmez aslan.
Vay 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 vay, arkadaşını korudu, gördün mü? Helal olsun. Ne oluyor lan? Nasıl bir montajdır bu? Anlamadım ben bunu.
Hareket edersen sevgilin ölür. Hareket edersen abin ölür. Hareket edersen okul yıkılır.
Hareket etsene lan.
Lan ne oluyor lan? Hareket edersin.
Ağlattılar.
Çok saçma.
Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar. Hayatı anlattılar.
Aga be. Yine acıklı bir TikTok.
Buyurun.
Ee, sigara kullanıyor musunuz?
Yok.
Alkol kullanıyor musunuz?
Yok.
Tabii. Ee, kumar oynuyor musunuz?
Evlendirme programı mı bu?
Hiç kötü alışkanlığınız yok mu?
Var.
Nedir o?
Beni sevmeyen birini seviyorum.
Aga yak, kol için de yak lan. TikTok'lar bazen çok acıklı oluyor. Böyle bir şey olacağı zaten belliydi. Yalnız ağır çekimde bayağı güzel oluyormuş ya. Karşıya uçacak. Güzel bir görseldi.
Yer kaçar ister. Özel harekat gelince sistem yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Oo aga, harbi mi? Çok iyiydi lan. Laz yağı sanma.
Meteoroloji cevap verebilir misin? Bunun havası kime?
<laughs>
Hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi ellerini
Bunu geçen bölümde de izlemiştik. Güzeldi.
Hadi lan şimdi de yapsana. Hayırdır oğlum?
Selamun aleyküm aleykümselam. Kardeş seni çağırıyorlar ya.
Nereden çağırıyorlar?
Mezarlıktan.
Oğlum seni sevmeyen ölsün lan.
<laughs> Güzelmiş.
Ama ağlayacaksan oynamayalım.
Çok da şahane. Güzel goldü. Hapşurdum, tam konsantre olamadım ama iyiydi. Vay vay aga, işte ben bunu seviyorum ya. Öf. Fazla iyi. Abi böyle şeyler yapmayın ya. Çok güzeldi sonu. Evet, şimdi Tik Tok Gaming'e geçiyoruz bakalım. Bunu biliyorum ya. Cinler var. Abi nasıl bir zamanlama bu ya? Çok iyi değil mi ya? Hepsinin ismi de aynı. Şaka gibi. Evet, yeni efsanevi Shrek. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, bunu bizim Brawler Hasan yapıyor ya. Kardeşim benim, Brawler Hasan daha iyi yapıyor. Güzel hareketti. Ee, bir tane daha attı. Kaç tane top aynı anda? dört değil mi? Aynı anda dört tane top çıkartabiliyor. beş oldu mu? Pek dikkat edemedim. Ee, ne oldu orada lan? Nasıl saçma bir şeydi bu? Of. Abi işte bu gerçekten çok iyi ya. Meteor ölecek değil mi? Meteor'dan kaçtı mı? Lan helal olsun lan, çok iyi. Aga Dynamike yine yargı dağıtıyor ya. Niye ekranı öyle dört tane yaptı? Yine yargı dağıttı Dynamike. Piper, Piper'lı bir şey olduğu zaman, fight olduğu zaman Piper'ın kazanmasını çok istiyorum. Yine yaptı adam ya. Ultiden kaçtı yine. Çok iyi.
Ya bu yani güzel de çok etkili bir şey değil yani. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl o kadar ultisi var? Bu server mı? Aa, öndeki Yasin. Aa, Türklerden almış. Yabancı bir kanal Türklerden almış. Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne alaka? Niye böyle bir şey yaptın ki? Aa, bu haritayı seviyordum ben ya. Tamam abi, bunu biliyoruz. Tamam ya. Bunu yapmayan artık kaldı mı? Okey, oradan gideceksin, oradan çıkacaksın işte. Okey. Tamam. Evet, ne olacak burada acaba? Ne oluyor lan? Oğlum na... Top boşta.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler.
Herkes mi öldü? Dur, TikTok Gaming'den Türk videosu çıktı.
Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Yabancı kanaldaki TikTok videosundan Türk, Türkler çıktı. Vay, yeni skinler mi bunlar şimdi? Ha, Mortis bug'ı. Tamam. Okey. Ne oldu lan orada? Ne oldu anlayabilen var mı? O gerçek miydi? Evet. El Primo. Yine bir El Primo show izliyoruz. Güzel gidiyor. Sonu gol olmasa ya. Ne sarar. Allah'ım ya Rabbim, hiçbir amacı olmayan bir TikTok daha izledik ya. İyi değildi ki o.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler.
Şaşırmadık.
Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
<laughs> As yazdı ya.
El kaldırıp top istiyor.
Küfür yazdı en son.
Baroş offside yok.
Baroş.
Ayhan'a doğru. Ayhan içeride. Çevir onu. Çevirdi, gol olsun. Arda, Arda döndü. Harry döndü. Allah'ım nasıl kaçar?
Lan spiker eşliğinde çok iyiymiş bu.
Allah'ım nasıl kaçar?
Bunu yapın.
yedi otuz iki kırk dört. Bir Allah, bir top, bir kale.
TikTokçular bak öneririm.
Top dışarı.
Abi ne oluyor lan?
Önce kaleye sonra direğe. Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Akıl almaz bir pozisyon. İnanılmaz.
Abi çok iyi ya. Dur.
Gol değil mi? Vay be. Abi fazla iyiydi ya. Vallahi yaşadım maçı resmen ya. Ha ben bunu biliyorum. Bu şey galiba arkadaşlar. Gazda ölmeme bug'ı. Yeni arkadaşı geldi. Bunlar gaza ölecekler. O dışarıdakiler sürekli aynı şeyi yapıp gaza ölmeyecekler. Evet. Bunlar yazık lan. <laughs> Bu çok iyi bir bug ha. Samimi söylüyorum. Frank'la yapılıyor bu bug. Öldüler evet. Gazın dışındakiler ölmedi. Güzel. Arkadaşlar bir TikTok videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten güzel videolar da izledik. Kötü videolar da izledik. Ortaya karışıktı. Keyifliydi. Daha fazlasını istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da bir önceki TikTok videosu var. Gidip izleyin. İzlemeyenler izlesin lütfen. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.